Tesla ve SpaceX'in C E O'su Elon Musk'ın sosyal medya platformu Twitter'ı kırk dört milyar dolara satın alma süreci tamamlandı. Mikroblog devinin yeni sahibi olan Musk'tan ilk hamle geldi. The Verge'de yer alan habere göre Musk, Twitter'ın paralı özelliği için çalışanlara deadline verdi. Aynı habere göre Twitter, tanınmış kişi ve kuruluşlara sunduğu doğrulama özelliği mavi tık için ücret almaya hazırlanıyor. Söz konusu özellik için ayda yirmi dolar isteneceği belirtiliyor. Twitter doğrulama için ayda yirmi dolar ücret almaya başlamayı planlıyor başlıklı haberde, Musk'ın Twitter ekibinden söz konusu değişikliği yedi Kasım'a kadar aktif hale getirmelerini istediği bilgisine yer verildi. Musk konuyla ilgili henüz net bir açıklama yapmasa da tüm doğrulama süreci şu anda yenileniyor tweetiyle söz konusu değişikliğe işaret etti. Mikroblog platformunda yaklaşık dört yüz bin doğrulanmış hesap bulunuyor. Doğrulanmış kullanıcıların abone olmaları veya mavi tik işaretlerini kaybetmemeleri için doksan günleri var. Musk planı hayata geçirmek için çalışanlarına yedi Kasım'a kadar süre verdi. Aksi takdirde çalışanları işten çıkaracağı iddia edildi.